Yeni anne oldum. Bebeğimin kitapları sevmesini istiyorum. Ona kitap okumaya ne zaman başlayayım ve nasıl kitaplar seçeyim? Çocuklara kitap okuma alışkanlığı kazandırmak bebeklikten başlar. Ona ta bebekliğinden itibaren masallar anlatarak ve masal kitapları okuyarak başlamak kitap sevmenin ilk adımı olabilir. Okul öncesi çocuklar için her yaşa uygun olarak hazırlanmış bol resimli, renkli kitaplar vardır. Bu kitaplarla ilk adım atılabilir. Ancak çocuğa kitap okumak kendi başına yeterli değildir. Bebeğin kitabı ellemesi, sayfaları çevirmesi, kitabın kokusunu alması, kitapla tanışması gerekir. Kitapların içindeki resimler çocukların yaratıcılıklarını arttırır. Bu nedenle kitabı seçerken içindeki resimlerin çocuğun yaşına uygun olduğunu, çocuğu ürkütecek resimler olmadığını, şiddet içermediğini kontrol etmek gerekir. Her defasında çocuklara yazıları okumak sıkıcı gelebilir. O nedenle çocukla birlikte resimleri betimlemek, yeni hikayeler uydurmak, onunla birlikte yeni masallar yazmak mümkündür. Böylece çocuğun kitaplara olan ilgisi artacak. Ayrıca da yarattığı yeni öykülerle birlikte çocuğun yaratıcılığının da gelişmesine katkı sağlanmış olacaktır.